De yine dikkat etmişsinizdir. Yüvesvisü fi sudurin nasi minel cinneti ve nas diye geçiyor. Yüvesvisü Arapça vesvese veriyor. Vesvese vermek. Nereye veriyor? Fi sudurin nas, insanların kalbine, içine. Hani içime kurt düştü derler ya, içime kurt düştü. Zihnim bulandı, kafam karıştı. Vesvesedir. Namazdan soğutmak, edepten, İslam'dan, Kur'an'dan, oruçtan, Ramazan'dan soğutmak için. Mesela öyle imanı zayıf ya dindar olmamakla beraber dine karşı da bir saygısızlık içinde olan adamlar vardır. Dindar insanları dini İslam'dan soğutmak için çok şeyler söylerler. Buna Kur'an-ı Kerim vesvese diyor. Yüvesvisü fî sudurin nâsi. İnsanların kalbine vesvese. Vesvese ne demek? Allah'ın dininden soğutmak için fısıltı. Böyle kurcalama, kafayı, zihni, kalbi, aklı kurcalıyor. Kimdir bunlar? Minel cinneti, cinler, cin, şeytan. Daha ve nas, insan. İnsanlar da aynı şeyi yapar diyor. Rabbül Alemin hepsini beraber zikret. Mesela diyelim ki bir Müslüman hanım kardeşimiz, Müslüman bir bacımız, hanım kardeşimiz başını büyük bir eşarpla örttü, geniş uzun bir manto giydi, kapandı, örtüldü, tesettür altına girdi, hemen etrafında bir sürü çıplak bayan, aa sen de mi yobaz oldun, sen de mi gerici oldun, sen de mi ya bu ne, bu yaşta örtünmek mi olur, başında kel mi var, bacağında efendim hastalık mı var, niye örtündün, niye kapandın diye onu Allah'ın emrinden soğutmaya çalışmak için yaptığı bütün konuşmalar yüvesvisu fî sudurin nâsi minel cinneti ven nâs'a gidiyor. Zalim insanlar bunlar. Zalim insanlar. Bir arkadaşımız anlatıyor. Kapanan hanımı, örtünen, namaza başlayan, tertemiz, makyajı terk eden, ruju, ojeyi, boyayı, cilayı neyse, pedikür, menikür, kuaför, bütün bunları bırakan, terk eden bir hanım kardeşimiz oldu da, onun efendisi anlatıyor. Daha evvel diyor hocam diyor, biz gayet sosyete hayatı içinde açık saçık, din iman tanımayan bir hayatımız vardı diyor. Hanımımı diyor af buyurun koluma takardım, adeta göstermelik bir eşya gibi süslerdim, zinetlendirirdim, dekore ederdim. Herkes baksın da ne kadar da efendim şöyleymiş böyleymiş havası içinde hanımımı diyor gezdirirdim plajlara, sahillere, diskoteklere diyor, gazinolara gider. Evde yemek yemezdik diyor, modadır diye gazinoda gider yemek yerdik diyor yani.
O zaman diyor mahallede herkes diyor bizi ilgiyle izlerdi, bizi çağırırlardı, otururduk, kalkardık diyor. Falan bey gel, bize gelin, akşam efendim yemeği bize yiyelim, çayı bize içelim filan. Muazzam itibar semtlerinde. Ne zaman diyor hanım kapandı, namaza başladı diyor, şekil değişti, ibadet hayatına yöneldik, herkes kapısını kapattı, aman bunlarla görüşmeyelim, bunlar gerici, yobaz oldular diye kimse ilgi duymadı bize kadar. Ne zalim cemiyet görüyorsun. Ve tam aksine çeşitli vesveseler, fısıltılar, haberler, yalanlar, çeşitli böyle zorlayıcı, şüpheye düşürücü, insanı yanıltıcı, şaşırtıcı propagandalarla, sloganlarla soğutmaya. Bir akşam geldim ki diyor, hatun diyor, hüngür hüngür ağlıyor diyor. Ben tekrar açılacağım dedi diyor. Niçin hanım, neden şu? İşte falan hanım geldi, senin başında kel var galiba, bir hastalık var ki sen kapandın dedi diyor. Yani hastalık olanların başını kapatır ya, Allah'ın emri diye kapatıyorsun sen. İşte vesveseler korkunçtur. Bugün hakikaten binlerce Müslüman hanım vardır. Sırf çevresinin etkisiyle çevresinde alay edilmesin, hakaret edilmesin, sataşılmasın, alaya alınmasın diye açık saçık gezen hanımlara rastlıyoruz. Sırf etrafın dikkatini çekmek, ilgisini uyandırmak, modern hanım, çağdaş hanım, efendim işte sosyal yönü kuvvetli hanım desinler diye makyaja zorlayan, kuaföre giden, pedikür manikür yaptıran hanım kardeşlerimiz çok var bunlar. Etrafa aldanarak Allah'a isyan ediyorlar. Fakat geçen ders dedim ki bu aldanma çok çirkin bir aldanmadır. Çünkü insanları günahlara, haramlara sürükleyenler, açık saçıklığa, rezalete, şehvete sürükleyenler, insanın daimi ve devamlı dostları değillerdir. Ne kadar dost olsalar bile, ne kadar samimi görünseler bile, ne kadar sizinle beraber olsalar bile, siz ölüp de mezara gömüldükten sonra hiçbirisi canından vazgeçip sizinle beraber mezara gömülmezler. Hepsi geriye dönerler. Sizi yalnız bırakırlar. Yapayalnız kalırsınız. Allah'a vereceğiniz hesaba hiçbirisi iştirak etmezler. O halde insanın ebedi dostu, samimi dostu, ezeli ve ebedi rahmet kaynağıyla insana dost olan Hazreti Allah'tır Celle Celaluhu. Ona isyan etmemek lazım.
Arkadaşlarım darılacak, kızacak, küsecek, beni aralarına almayacaklar diye. Zaten sonunda seni aralarına almayacaklar. Sen mezara, o diskoteye dönecek. Zaten seni aralarına almayacaklar. Aralarından seni itecekler zaten. Sonunda böyle olacak zaten. Mecbursunuz ayrılmaya, mecbursunuz kopmaya. O halde onların hatırı için Allah'a isyan edilir mi? Günaha insan sürüklenir mi? Bunlara aldanmak mümkün müdür? O bakımdan bilhassa bu konuya çok ehemmiyet vermeli. Çevrenin tesirini tabii inkar etmiyoruz. Çok büyük tesiri var muhitin, komşuların, televizyon yayınlarının, gazetelerin ve buna benzer neşriyatın, çevrenin, etrafın çok büyük tesiri var. Çok büyük tahribatı var. Ama bütün bunlara rağmen Müslüman direnmelidir. Müslüman mutlaka sıkı durmalıdır. Mutlaka ruhunu teslim edeceği Allah'a isyan etmemenin savaşını, kavgasını vermelidir. Allah'a isyan etmemek için mücadele etmelidir. Başka türlü olmaz. Zaten imanın da varlığı buradan belli olacak. İmanı olan bir insan mücadele ettiği zaman imanının varlığını ortaya koymuş olabilir. Yoksa başka türlü mümkün değil. Müdahale edecek, vazgeçirmeye çalışacak, nefsini koruyacak ve kendisini çekip çevirecek ki imanının tecellisi ve tezahürü görünmüş olsun. İmanın varlığı bununla sabit olabilir. İşte aziz kardeşlerim, bu vesveselerden o kadar çok ki insanları ibadetten soğutmak için, insanları Allah'a itaattan soğutmak için Kur'an'dan, mesela Kur'an deyince aklıma geldi. Hani geçen ay Mekke-i Mükerreme'de Kur'an-ı Kerim'i ezbere okuma yarışması münasebetiyle bu yarışmaya Türkiye'den katılan bir yavrumuz, bir hafızımız birinci gelmişti. Ve çok kısa bir zaman içerisinde Allah'ın kitabını 6666 ayeti hiç takılmadan ve hiç eksiklik yapmadan, takıntı yapmadan ezbere bütünüyle okumak suretiyle birinci gelmişti. O hadiseden birkaç gün sonra, bende ismi filan da var, bir profesörümüz Halen öğretim görevlisi olan bir profesör bir yazı yazdı. Aynen öyle diyor. Hayret diyor, manasını bilmediği, ne olduğunu anlamadığı, Allah'ın kitabı denen bu Kur'an'ı diyor bu yavrunun kafasına sokmak, bu yavrunun kafasını diyor ziftin ve asitin içine sokup öldürmek gibidir diyor. Yazık bu çocuğa diyor. Bu çocuğun zihnini öldürmektir bu diyor. Ve bir yazıyla, ha bu neşriyat yapılacak tabi, yazılacak, yayınlanacak. Bu yazıyı okuyan ailelerin çocukları, yahu bak efendim bir ilim adamı Kur'an'ı tamamen ezberleyen çocuğun kafası ölür demiş. Ben bir daha Kur'an okumayayım diye bir soğuk.